Bu ne ya? Ne attın aklı bana ya?
Hala yaramaz çocuk amına koyayım, hiç değişmemiş ya.
Siteyi gördüm bir yerden. Suçluyu fotosuna göre. E tamam da bizde İngilizce yok ki moruk.
Sağ klik yap, Türkçe çevir de.
Ya sen...
Fotoğrafsa peki hepsi.
Ha, o zaman ona ben müdahale edemem.
Assault ne diyor beyler? Silahla öldürme mi diyor bu?
Evet.
Silahla
Silahçı.
Ölümcül yaralama.
kesin. Bu kanka. Burglary ne? Burglary.
Kanka bir şey değil mi? Silahla en güçsüzü öldürür bence.
Hırsızlıktı galiba. Gasp.
Hırsızlık.
Gasp hırsızlık olması lazım burglary.
Bu da yapmıştır bunu. Probation violation ne demek?
Bizde bunlar yok ya.
Toplum şeyini bozmak.
Bu mal yapmıştır bunu.
Düzenli.
Narkotik. Yok pardon. Bu narkotik amına koyayım. Bu böyle, bu da böyle.
Helal olsun. Birini bildin.
Kanka.
Bir tanesini bilmişsin evet.
5'te 1. Neye gülüyorsun? <laughs>
Nasıl yani ya?
<chuckles>
Oğlum nasıl bu kadar yanlış olabilir amına koyayım yani matematiksel olarak da anasını siktim buranın ya. Yani iki tane bilmem lazımdı matematiksel olarak. Yanlış mıyım kafe? Matematiğim de iyidir yani.
Yani yok kanka hiç senin psikoloji kitabı.
Kanka bir tane daha bul.
Sen bu aralar okumuyorsun değil mi psikoloji kitabı?
Ben bu ara hiçbir şey okumuyorum ya.
Evet.
Devam.
Kanka ama bu adam yurt dışında.
Belli belli.
Animal abuse ne demek?
Hayvan istismarı.
Orospu.
Şu orospu çocuğu yapmıştır ya. Domestic assault ne demek?
Silah.
Yurt kaçakçılık galiba bu. Evet.
Kaçakçılık bu ablada. Burglary neydi? Unuttum.
Gasp, hırsızlık.
Aile içi şiddetmiş ya.
Aile içi şiddetmiş lan domestik. Ben kaçakçılık <laughs> dedim amına koyayım.
Öyle mi?
Evet öyleymiş.
Driving under ne demek?
Kanka aile içi şiddeti şişman abla yapıyor.
Madde etkisi altında araç sürmek sanırım bu.
En soldaki.
Alkollü araç sürmekmiş.
Ben dedim ama.
Niye çevirmiyoruz ki? Türkçe'ye çevirelim.
Kanka nasıl ya?
Çok iyisin lan.
Nasıl ya?
Oğlum hayvana nasıl abla sikmiş amına koyayım?
Oğlum şaka mı lan bu?
Oğlum
Oğlum animal abuse sadece o değil ya.
Ne?
Battery ne demek battery?
Şiddet de vesaire falan.
Ha, okey.
Ama ne batarya değil mi batarya?
Bedri'yi bilmiyorum.
Theft hırsız demek değil mi?
Theft hırsızlık. Evet.
Onu da GTA'dan biliyorum amına koyayım. Hırsız. Hırsız. Bu hırsız.
Bak. <laughs>
Forgery neydi forgery?
Bilmiyorum.
Sahtecilik.
Sahtecilik. Bu yapmıştır bunu. Bu ne? Şu üçüncüsü.
Bunu da bilmiyorum. Position control substance.
Ya bir tane İngilizce bilen yok mu amına koyayım ya?
Oğlum bunun İngilizce bilmekle ne alakası var?
Bu çok ileri seviye ya.
Terim bunlar. Dal yarak.
o ileri seviye İngilizce kanka bu.
Chat siz söylesenize baba.
Çok çok ileri seviye amına koyayım.
Siz söylesenize baba.
Şey uyuşturucu bulundurma.
Siz biliyorsunuz.
Bu uyuşturucu bulunduruyor bu.
Bu yapmıştır bunu.
Kimse artık.
Burglary neydi?
Hırsızlık bu da gasp.
Gaps.
Bu sefer 3 tane bilmişimdir. 2 bilmişim.
2. İyi lan.
Güzel.
İlerleme var ama.
Devam.
İlerleme var.
İyi güzel yap.
Oyun anladı amına koyayım, İngilizce anlamı görsel verdi ya.
<laughs>
Amaç ne burada? Sosisi için
Arayış ne hocam burada?
Sanırım çaldıkları ya da kullandıkları şeyler bunlar.
Kanka bence de çaldıkları şey. Yani birisi tablet çalmış, birisi tarak şey tarağı.
Ya atıyorum vazoyla adam yaralama, tırpanla adam yaralama.
tırpan.
O ne sandviçle
Kanka
Anladın mı? Bu tarz şeyler
adam yaralı.
sosisliyle adam yaralama olamaz bence kafe.
olabilir mi? Sol üstte yazıyormuş. Neymiş?
Ne yazıyor?
Silahmış.
Bunlar. Suç aleti.
<laughs> Suç
Abi
Lan sosisiye neyi öldürdün?
aleti.
Hot
Sosisle neyi öldürdü?
Silah dedim ya direkt amına koyayım.
dog'la ne yapmış olabilir ki ya?
Tamam dur bir dakika. Vay amına koyayım ya. Ben nasıl bir şey bir adamım ya.
Oğlum ben...
Kendimden iğrendim artık ya.
Hayır abi ben seni de siktir ettim. Sosisli hot dog'la ne yaptın ya?
Lan bilemezsin abi, bilemezsin ya.
Boğazla soktu mu?
Tamam abi. Heh. Grand Theft, araba hırsızı. Sen.
Ha buradan biliyor.
Stalking.
Büyük
Sen.
Grand Theft'te de şey dedi ya, araba hırsızlığı.
Hit and run. Hit and run ne demek?
Vur kaç şey değil mi bas?
Vur kaç aynen.
Ne güzel söyledin lan Apo.
Fentanyl possession ne demek?
Yok kanka biliyorum.
Fentanyl bulundurma.
Şey.
Fentanyl kim la?
Lan nasıl amına koyayım ya?
Uyuşturucu madde işte o da.
Cidden güzel espriler yapıyorlar.
Grand Theft büyük soygun değil mi oğlum?
Şu.
Evet.
Büyük soygun mu?
Evet.
Büyük soygundan sonra o zaman sıkıntıdadır. Trespassing ne demek?
Bu ne amına, ben böyle bir kelime ilk defa görüyorum.
Chat söylesenize ya.
İzinsiz giriş. Öyle yazıyor.
İzinsiz giriş.
Ha.
Şey, bölgeye
Evet.
Bence bu izinsizden dolayı oldu.
izinsizce girmeye çalıştı bence.
Bu ne ikincisi? Neglecting
İhmal sonucu adam öldürme.
Evet.
Leş gibi uyuz oldum aga.
Evet.
Ne yapıyorsun şu an?
Dur lan sallayayım amına koyayım. Daha fazla bilirsem var ya ben bir daha düşünmeyeceğim ya. Ha iyi tamam güzel.
Helal olsun.
Normalde de sallıyor zaten.
Yeter.
Grand Theft Auto diyor lan GTA.
He, aynen GTA 6 fragmanı o Apokalipsler.
GTA 6 kankam. GTA 6.
GTA 6'yı sızdırmış muhtemelen o.
GTA 6.
Bak.
Ömer abi bunu da yapar.